Avrupa'da iki lider insan hapsetme rekoru kırdı. Kim dersiniz? Birinci Putin, ikinci Erdoğan. Avrupa Konseyi'nin dün paylaştığı rapora göre 49 Avrupa ülkesi içinde cezaevinde en çok tutsak bulunan ülke 478 bin kişiyle Rusya, hemen arkasından Türkiye geliyor. Türk cezaevlerinde 272 bin tutsak var. Kişi başına düşen tutsak oranına bakıldığında Türkiye'nin Avrupa ortalamasının 3 kat üstünde olduğu görülüyor. Son 10 yılda tutsak sayısı büyük oranda artmış. Neden dersiniz? Birden ülkede suçlu patlaması mı oldu? Yo. Sadece iktidar suç kavramını değiştirdi. Hükümete karşı çıkmak suç sayıldı. Böylece ülkenin yarısından fazlası potansiyel suçlu haline geldi. İbret olsun diye de önde gelen muhalifler tutuklandı. Dün bu eğilimin yeni bir zirvesini gördük. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan için beşli çetenin tahsildarı ifadesini kullanmıştı. Mahkemede ihtiyati tedbir kararı vermişti. CHP lideri grup toplantısında bu ifadeyi yeniden kullandı. Dedi ki tekrar söylüyorum, Erdoğan sen beşli çeteye hizmet ediyorsun. Bir daha dava açmazsan namertsin. Bunun üzerine davayı açan Erdoğan'ın avukatı Deutsche Welle Haber'e Kılıçdaroğlu hakkında disiplin hapsi talep etmeyi düşündüklerini söyledi. Mahkeme tedbir kararına uymayanlara şikayet olursa 6 aya kadar disiplin hapsi verebiliyor. Tabii Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığı var ama meclisi koruyan bu zırh çoktan yırtıldı. Seçim için son bir yıla girilirken Avrupa'nın en çok insan hapseden lideri, iki önemli rakibinden Selahattin Demirtaş'tan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nu da hapsettirmeyi dener mi? Uzun süredir Türkiye ile ilgili hiçbir iddia için olmaz diyemiyorum. Erdoğan'ın köşeye sıkıştığında neler yapabileceğini gördük, biliyoruz. Bunu da yapar mı? Yapar. Ama yaparsa kendi kuyusunu kazar.